Sportline ve makyaj öncesi boya var, lokal boyalar var. Burada birkaç tane tramer görüyoruz ama büyük rakamlar değil. Donanım açısından çok boş bir araba değil gibi gözüküyor. beş yılda yüz otuz bin kilometre yüksek bir kilometre olarak nitelendirebiliriz. Çünkü biz senede yirmi bin kilometrenin üzerindeki arabaları fazla yol yapmış olarak nitelendiriyoruz. Zaten bu kilometreye de paralel bir şekilde fiyatı biraz uygun kalmış. A dörde gelecek olursak iki dört yüz elli beş, iki bin on dokuz model, iki yüz kırk beş beygir, E A sekiz yüz seksen sekiz motor var. D L üç yüz seksen iki ıslak tip bir şanzıman, çift kavrama ama gene yüz bin kilometre civarında kavramasını değiştirmek ve kırk bin kilometre falan civarında da sürekli şanzıman yağını tamamlamak gerekiyor. Fazla yıpranmış ve kirli kullanılmış koltuklardan çok net bir şekilde bunu anlıyorsunuz. Evet, sunroof var. Mesela A dörtlerde biz Matrix L E D farlara bakarız, dijital ekrana bakarız, koltuk ısıtmaya falan bakarız. Mesela bu arabada hayalet ekran dediğimiz dijital gösterge yok. Motor bakımından tabii ki iki yüz kırk beş beygirlik iki sıfır bir T F S I B kırk sekize, bir altı B kırk sekize tercih edeceğimiz bir motor. Çünkü daha performanslı ve çok büyük oranda sorunsuz. Mesela B kırk sekizlerde karşımıza çıkan termostat ya da işte su borularından, radyatörden vesaireden su sızıntıları gibi problemler bu motorda görülmüyor. Şanzıman açısından tabii ki Z F sekiz E P buna göre daha sağlam bir şanzıman, daha da pürüzsüz çalışan bir şanzıman. G yirmi yarım nesil daha yeni bir otomobil olduğu için iç mekandaki hem ekranların boyutu hem çözünürlüğü ve genel olarak teknoloji seviyesi A dörtten daha yukarıdadır. Yani burada neyi öncelik koyduğunuza bağlı. Eğer performans benim için hiç önemli değil diyorsanız o zaman G yirmi daha mantıklı. Ama biraz olsun performanstan ya da dört çeker sisteminin size vereceği avantajlar sizin için önemliyse o zaman A dört daha mantıklı bir arabadır. Genel olarak, ama bu örnek değil.